Evet değerli öğrencilerim, inkılaplara devam ediyoruz arkadaşlar. Her şeyin başı ne? <laughs> Maalesef ekonomi. O yüzden ekonomik inkılapları şöyle detaylı bir görelim. Hemen başlayalım. Tahtamı hazırladım ki arkadaşlar, çünkü bir video kırk dakikada anca bitirebiliyorum. Biraz şey işliyoruz. Ee, ne derler? Hani her yere dokunmaya çalışıyoruz. Gerekli olan her yere. Hocam Chester projesi. Biz bunu daha önce anlattık arkadaşlar. Amerika ile e, Türkiye'nin yaptığı liman, madencilik, ulaşımla ilgili bir projeydi. Lozan arasında ama Musul gibi konulardan dolayı uygulanmadı. Hocam clearing sistemi. Çağdaş Türk Dünya tarihinden anlatacağım arkadaşlar. yirmi dokuz krizinden sonra ortaya çıkan takas usulü. Kim benden mal alırsa ben de ondan mal alırım. Hocam karma ekonomi, biraz devletçilik, biraz liberalizm. Hem özel sektöre izin veriyorsun hem yatırımları devlet yapıyor. Karma oluyor. Karma ekonomi. İlk dış borç. Saf saf sakın İngiltere demeyin. bin dokuz yüz otuzda kimden aldık arkadaşlar? Amerika'dan aldık. on milyon dolar. I M F'den Demokrat Parti zamanında başvuru yapacağız. Tamam. Osmanlı Kırım Harbi'nde aldı ilk dış borcu. İngiltere hemen arkasından Fransa. Türkiye Cumhuriyeti kimden almış? Amerika'dan. Sonra İngiltere'den de borç para alacağız. Karabük Demir Çelik Fabrikası'nı kuracağız. Bu böyle gidecek. Kalkınma planları arkadaşlar. İki tane kalkınma planımız var. bin dokuz yüz otuz üçte birinci beş yıllık, bin dokuz yüz otuz yedide hazırlandı ikinci beş yıllık. Bir kere bu kalkınma planları gözü kapalı nedir? Devletçiliktir. Ahmet Hocam, birinci beş yıllık kalkınma planı hazırlandı. Ne zaman yürürlüğe girdi? otuz dörtte. üç sene yürürlükte kaldı arkadaşlar. Başarılı olamadı. Sonra ikinci beş yıllık plan hazırlandı. Bu da İkinci Dünya Savaşı'ndan dolayı başarılı olamadı. Tamam. Kalkınma planları hangi ilkeymiş? Devletçilik. Peki biz bunları hazırlarken kimi örnek alıyoruz? Kimi örnek alıyoruz arkadaşlar? Sovyet Rusya'yı. Yeni Türk Devleti'nin ekonomide model aldığı ülke kimmiş? Sovyet Rusya. Onlardan uzman getirtiyoruz. Hocam Vizirik raporu. Merkez Bankası'nın kurulmasını destekleyen uluslararası rapordur. Hocam Vecihi Hürkuş, Türk Kuşu arkadaşlar. Türk Kuşu Sabiha Gökçen'in dahi eğitim gördüğü nedir? Bizim havacılık okuludur. Vecihi Hürkuş özellikle Kayseri Uçak Fabrikası dahil Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki e, uçak alanındaki yatırımları yapan önemli bir bence bilim insanıdır. Nuri Demirağlı, Vecihi Hürkuş bunlar önemli insanlar, orijinal insanlar arkadaşlar. Yerli malı haftası.
on iki on sekiz Aralık zaman diliminde kıtlıktan çıkmış gibi beslendiğimiz hafta. Bir çocukken iyi besleniyorduk Antep'te falan. Yerli mal haftası Atatürk dönemindedir arkadaşlar. Bu yirmi dokuz krizinden sonra yerli malını teşvik etmek amaçlı olmuştur. bin dokuz yüz otuzda yine yirmi dokuz krizinden dolayı Türk Tasarruf Cemiyeti kurulmuştur. Türk Tasarruf Cemiyeti, yerli mal haftası hep yirmi dokuz krizinden sonra. Tamam. Şöyle bir temel kavramlardan bahsettik. Kalkınma planlarında Rusya model aldığımızdan bahsettik. İkinci beş yıllık kalkınma planı niye başarısız olmuş? İkinci Dünya Savaşı çıktığı için. Tamam. Gelin bakalım. Bence en önemli konu İzmir İktisat Kongresi. Diğer ismi Misak-ı İktisadi. on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üç. Lozan arası. Hangi meclis yapıyor bunu? Birinci T B M M. Peki bunun başkanı kim? Kazım Karabekir. Evet, başkanımız kim? Kazım Karabekir. Devam ediyorum. Değerli arkadaşlar, İzmir İktisat Kongresi'nde dönemin İktisat Bakanı kim? Sert sorular bunlar. iki bin yirmi üçte Celal Bayar'ı sorunca tutuştuk biraz. O yüzden bu detaylara giriyoruz arkadaşlar. Mahmut Esat Bozkurt. Mahmut Esat Bozkurt. Ama hocam Mahmut Esat Bozkurt Lotus'ta yok muydu? Vardı güzelim. Ama hocam Mahmut Esat Adalet Bakanı değil miydi? Evet bebeğim. Aynı zamanda bu tarih diliminde İktisat Bakanı. Tamam. Burada alınan kararlara on iki maddelik bir karar listesi var arkadaşlar. Misak-ı İktisadi diyoruz. Zaten Mustafa Kemal'in bir sözü var. Askeri başarılar, siyasi başarılar, ekonomik başarılarla taçlandırılmadıkça diyor, bu işte yürümez diyor arkadaşlar. Ekonomik bağımsızlığa önem veriyor Mustafa Kemal. Peki İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlar. Bir, tarımla ilgili kararı var. İki, bankacılıkla ilgili kararı var. Üç, millileşme. Dört, işçi hakları. Dört, sanayi. Şöyle bakın başlıklara böldüm gençler, çalışması kolay olsun diye. İzmir İktisat Kongresi ne diyorlar biliyor musunuz mu? Bir, tarımda ne olsun? Makineleşme olsun. Aşar ne olsun? Kaldırılsın, kalksın. Ormanlar korunsun, arttırılsın. Değil mi? Üretim ne olsun? Arttırılsın. Bankacılık. Gençler, devlet banka kursun.
Özel sektörü canlandırmak için özel bankalar kurulsun. Yani devlet diyor özel sektörü canlandıracak yapılanmaları yapması lazım diyor. Böyle baktığınızda devletçilik. Ama rica ediyorum ders sonu bir dinleyin. Hemen devletçilik demeyin. Öyle maddeleri var ki bir maddesi devletçilik, bir maddesi liberalizm. O yüzden İzmir İktisat Kongresi'nde hiç tartışma yaşamayın. Gözü kapalı milliyetçi işaretleyin. Her zaman doğru çıkar. Gel bakayım millileşme. Arkadaşlar diyor ki burada kararlarda demir yolları millileşsin. Deniz yolları millileşsin. Oldu mu? Peki işçi hakları. İşçiye sendika kurma hakkı verilsin. İşçiye amele denilmesin. İşçiye arkadaşlar bayram verilsin. Peki sanayi, tabii ki sanayi kalkındırılacak. En çok çıkan maddesi ham madde yurt içinden olan üretim teknikleri yapılmalı arkadaşlar. Ham maddesi yurt içinden olan üretim yapılmalı. Yerli malı kullanılmalı. O zaman gözü kapalı hangi ilke? Milliyetçilik. Tamam. Tarımla ilgili maddesi var, bankacılıkla ilgili maddesi var. Mesela demiryolu millileşsin, deniz yolu millileşsin, borsa millileşsin. Orada maddesi de vardır. İşçi haklarından bahsetmiş. Sanayiden, dışa bağlılığı azaltmaktan, yerli malı teşvikinden. Gözü kapalı ne yapın? Milliyetçilik yapın. Tamam. Peki İzmir İktisat Kongresi'nde ilkler var. Arkadaşlar okuma bayramı ilk kez burada kabul edilmiş. Arkadaşlar işçi bayramı. Sanırsam biz iki bin dokuz mu iki bin ondan sonra resmi kabul ettik. İlk kez burada gündeme gelmiş. Arkadaşlar harf inkılabı burada gündeme gelmiş. Demişler ki birisi harf inkılabı yapsak mı demişler. Gerizekalı burası yeri mi demişler. Görüşmemişler. Buna rağmen diyoruz ki harf inkılabı ilk kez nerede gündeme geldi? İzmir İktisat Kongresi. Tamam. Tartışılmayan ilke neymiş gençler? Milliyetçilik. Gözü kapalı işaretle. Şimdi bir de kendini şu soruya hazırla. iki bin on iki sorusu veya on üç sorusu. İzmir İktisat Kongresi yirmi üç ya. Alınan kararlar da çok orijinal. Hangi kararlar İzmir İktisat doğrultusundadır? Hangi gelişmeler, hangi kararlar İzmir İktisat doğrultusundadır? Bak, İş Bankası'nın kurulması, Aşar'ın kaldırılması, Kabotaj Kanunu, Devlet Demiryolları'nın kurulması. Bak hep bu doğrultuda. O yüzden böyle çok güzel bir soru gelebilir arkadaşlar. Mantığını kavrayalım. Şimdi burayı da hallettik mi? Gelelim bankalara. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk özel bankası Atatürk'ün de Atatürk'ün de ortağı olduğu banka İş Bankası'dır. İlk özel bankadır. İlk genel müdürü Celal Bayar'dır. Tamam. Rica ediyorum İş Bankası.
Özel banka. Celal Bayar. Peki Osmanlı'da bir banka vardı. Hangi banka Osmanlı'daki hangi banka bu bankayla birleşti? Milli İtibar Bankası, İş Bankası ile birleşti. Sanayi Maden Bankası. Kitabımıza yazar. İlk Kalkınma Bankası. Bu da bin dokuz yüz otuz üçte neyle birleşecek arkadaşlar? Sümer Bank'la. O zaman aşk ile şevk ile. Osmanlı'daki Milli İtibar İş Bankası'yla Sanayi Maden Bankası da Sümer Bank'la birleşecek. Tamam? Bu Osmanlı değil tabii. yirmi beş Türkiye Cumhuriyeti. İlk Kalkınma Bankası. Emlak Eytam Bankası. Ben buna kısaca TOKİ Bank diyorum gençler. Yani inşaat sektörünü canlandırmak için kurulmuştur. Merkez Bankası. İşte bu çok önemli. Kurulma amacı bir. Piyasa kontrol. iki. Para basmak. üç. Bankalara, ulusal bankalara destek vermek. Para piyasasını kontrol etmek, ulusal bankalara destek vermek, para basma ayrıcalığını ortadan kaldırmak için Vizirik raporu doğrultusunda hangi banka kurulmuştur? Merkez Bankası. Tamam. Piyasa kontrol unutmuyorsunuz. Arkadaşlar Etibank'la M T A'yı ayırmayın. M T A nedir? Maden Teknik Arama Enstitüsü'dür. Yeraltı kaynaklarımız. Zaten İzmir İktisat'ta böyle madde de var. Yeraltı kaynaklarımız araştırmalı diyor. İşte sanayinin içerisine girer o da. Maden Teknik Arama Enstitüsü. Bunun da sponsoru hangi banka? Etibank. Birbirinden ayırmayın bunları, tamam. Gel şimdi deniz filosunu güçlendirmek için Denizbank devletçilik oluyor. Halk Bankası devletçilik oluyor. Günümüzde Denizbank'ı düşünme. O zamanlar otuz yedi yılında deniz filosunu güçlendirmek için. Okey? Bakın Ziraat Bankası yok. Çünkü o ikinci Abdülhamit dönemi arkadaşlar. Sümerbank. Harika bir soru. Memur çocukları bilir. Onların hayatları eskiden daha zordu arkadaşlar. Sümerbank'ın kurulma amacı halkın ihtiyaçlarına cevap vermek. Bitmedi. Sanayiyi geliştirmek, ofisler kurmak, devlete ait fabrikaları işlettirmek, bir de eleman yetiştirmek. Bakın böyle bir soru hiç çıkmadı. Bir kez daha Sümerbank'ın kurulma amacı halkın ihtiyacı karşılamak, sanayi üretimini geliştirmek, ofis kurmak, devletin kurduğu fabrikaları işletmek, teknik eleman yetiştirmek. Oldu mu? Gözü kapalı hangi ülke? Devletçilik arkadaşlar. Eskiden anne babalarımız bizim gibi şımarık giyinmiyordu. Biz şımarık giyiniyoruz. Yani şu tişörtün altına mutlaka siyah giyeceksin. Ee, veya beyaz bir şey giydin, altına beyaz ayakkabı giyeceksin. Eskiden öyle değil. Benim çocukluğumda öyle değil. Biz bir ayakkabı alırdık. Sonbahardan Haziran'a kadar giyerdin. Eğer ailenin durumu kısmen iyiyse bir de yazlık spor ayakkabı falan alırdık. Öyleydi yani. Her rengin altına bir ayakkabı uydurayım. Öyle bir dünya yoktu. Anneleriniz, babalarınız arkadaşlar üç dört yıl aynı Ayakkabıları giyerdi. Duygusala bağlamayın çünkü ayakkabılar sağlamdı. Biraz öyle düşünün. Olaya pozitif bakalım. Bir de bize çok güzel e, kumbaralar gelirdi. Ziraat Bankası'ndan, Sümer Bankası'ndan böyle tasarrufa yönlendirirdi. Şimdi tasarrufa yönlendirme yok. Herkes birbirinden etkileniyor. Saçma sapan yerlere paralar gidiyor vesaire. Buralarda gördük mü? Bakın sizler için bankaları böyle sıralı yaptım. Like'larsan borcunu ödersin. Like'lamayı unut, likelamayı unutma. Gel bakalım. Atatürk döneminde aşarı kaldırdık. Köylünün sırtında yük olan aşarın kaldırılması. Devletçilik demiyorsun. Halk için kaldırıldı halkçılık, dini bir vergi kaldırıldı laiklik. Peki bu tarımı teşvik eder mi? Evet. Tamam. Rivayettir. Köylerde mutlu bir gün olduğunda damlara Türk bayrağı asılır. Düğünlerde, bayramlarda. O Türk bayrağının asılma geleneğinin buradan geldiği söylenir. Hani bütçenin yüzde kırkını oluşturan aşarın kaldırılması köylüyü çok mutlu etmiş, sevincinden bayraklar astığı söylenir arkadaşlar. Türk Teyyare Kurumu, uçak, Türk Hava Yolları gibi. Kayseri Uçak Fabrikası, demin dedik pilot Vecihi Hürkuş'tu, Türk Kuşu Okulu, bundan bahsettik. Teşvik-i sanayiye nefes al. Ahmet Hocam, teşvik sanayide niçin getirildi? Özel sektörü canlandırmak için getirildi. on beş yıl yürürlükte kaldırıldı, yürürlükte kaldırıldı arkadaşlar. Arazi kolaylığı, ulaşım kolaylığı, vergi indirimi, kredi kolaylığı. Ulaşım, vergi, kredi, özel sektöre bunlar tanındı. Tanındı. Yeter ki canlansın diye. bin dokuz yüz yirmi yedi ile kırk iki arası bu ne oldu? Yürürlükte kaldı. Ancak yirmi dokuz krizi, özel sektörün zayıflığı, eleman yetersizliği bu kanunu başarısız kıldı. Bu başarısız olduğu için devletçilik ön plana çıktı. Tamam. Teşvik-i sanayi devletçilik değildir. Bakın sözümü doğru anlayın. Devletçilikle ilgilidir. Teşvik sanayinin asıl mantığı milliyetçiliktir. Çünkü sen bilmiyorsun. Surprise. Burada yerli malı zorunluluğu var. Bak cümleyi düzgün dinleyin. İlgilidir geniş bir kavram. Teşvik sanayi devletçilikle ilgilidir. Neden? Başarısız olduğu için devletçilik ön plana çıktı. Ama teşvik sanayi ilk olarak hangi ülkedir? Milliyetçilik. Oldu mu? Arkadaşlar iki bin yirmi üçte veya yirmi ikide M S Ü, Milli Savunma Üniversitesi sınav sorusudur bu. Bu kanun kapsamında iki tane okul açılıyor. Okul diyorum. İki fabrika. Uşak Şeker Fabrikası, Alpullu Şeker Fabrikası. Bu Uşak ve Alpullu'yu özel sektör kuruyor. Tamam? Devlet kurmuyor. Uşak'la Alpullu'da devletçilik yok. Özel sektör kuruyor. Bu kanunda başarısız olduğu için devletçilik ön planda. Söyle bakayım. Teşvik sanayi ilk olarak hangi ilkedir? Devletçilik demiyorsun, döverim ha. Milliyetçilik. Neden?
Sürpriz bilgi. Yerli malı zorunlu olduğu için. Tamam. Teşviki sanayi devletçilikle ilgili midir? Evet, işaretle. Neden? Başarısız olduğu için devletçilik ön plandadır. Gel bakayım. Uşak Şeker Fabrikası, Alpullu Şeker Fabrikası devletçilik mi değil mi? Değil. Bu kredi kapsamında özel sektör kurmuş. Okey. Tarım Kredi Kooperatifi. Köylüye kredi veriyorsun, tarım canlansın. To- köylüye toprak veriyorsun ama köylü bunu istemiyor. Ben bilmem ağam bilir diyor. Başarısız oluyor. Bakın şu an üç tane başarısızlık var. İkinci beş yıllık plan başarısız. İkinci Dünya Savaşı'ndan dolayı. Teşvik sanayi başarısız, toprak reformu başarısız. Atatürk döneminde başarısız olan üç tane ekonomik çalışma var. Toprak reformu, kalkınma planları kabaca, teşviki sanayi. yirmi dokuz Koruyucu Gümrük Kanunu, Türk Parasını Koruma Kanunu. Arkadaşlar gözü kapalı yirmi dokuz krizine karşı önlem diyorsunuz. Atatürk'ün hangi ilkesi? Milliyetçilik ya. Değil mi? Yine Atatürk döneminde olan gelişmeler var. Şöyle kabaca yazdım. Çubuk Barajı, Hıfzı Sıhha Sağlık Merkezi. Soru Bankası'nda şöyle çıkar. Bulaşıcı hastalıkları tedavi etmek için neler kurulmuş? Hıfzı Sıhha Sağlık Merkezleri, Numune Hastaneleri, Baraj, Çubuk Barajı ilk baraj Atatürk döneminde. yirmi yedi nüfus sayımı. Ama hocam ikinci Mahmut'ta yok muydu? Ah benim kezbanım. O Osmanlı tarihi. Ben sana ne anlatıyorum? Cumhuriyet tarihi. Gel şimdi Devlet Demiryolları, Kamu İktisadi Teşebbüsler, Paşabahçe Fabrikası, Elektrik İdaresi, Ziraat Enstitüsü, Zirai Donanım. Arkadaşlar hepsi devletçilik. Hepsi devletçilik. Atatürk Orman Çiftliği örnek bir model tarım ve hayvancılıkla ilgili. Kızılay Osmanlı'dan kaldı, burada geliştirildi. Ziraat Bankası Osmanlı'dan burada geliştirildi. Oldu mu? Evet. Burada ilk dış borcumuzu da kimden almıştık? Amerika'dan arkadaşlar. Serkan'ım beni şöyle bir kaydır. Genel olarak baktığımızda arkadaşlar şöyle önemli kanunlar ve gelişmeler, diğer gelişmeler, güzel bir bankalar işledik. İzmir İktisat Kongresi'ni detaylı gördük. Bir de burada kavramlar üzerinden gittik. Kalkınma planlarımızdan bahsettik. Ee, Wizring raporunun Merkez Bankası olduğundan bahsettik. yirmi dokuzdan sonra devletçiliğin daha çok ön plana çıktığından bahsettik. I M F'ye başvuru var mı? Yok. Demokrat Parti. Tamam. İlk dış borç İngiltere mi Amerika mı? Osmanlı dersem İngiltere, Türkiye Cumhuriyeti dersem kim? Amerika. Tamam mıyız? Evet, likelamayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.